Gülcan Hanım'ın ve sevdiklerinin iple çektiği final gününe geldik. Cildine son dokunuşları yapmak ve güzelliğine güzellik katmak için sondan bir önceki durağımızdayız.
Gülcancığım, işlemlerin bitti ve harika oldu. Sen de memnunsun galiba.
Çok memnunum.
Süper. Bugün de son dokunuşları yapacağız. Cilt bakımlarını yapacağız. O zaman başlayalım mı işlemlere?
Başlayalım hemen.
Haydi çıkalım.
Tamam.
Sunucumuz her zaman olduğu gibi önce cilt analizine götürüyor misafirini. Cilt analiz işlemi biter bitmez Gülcan Hanım için uygulamaya geçiliyor.
Gülcancığım, birazdan işlemine başlıyoruz.
Evet.
Biz hangi bakımı yaparsak yapalım öncesinde mutlaka derinlemesine cilt temizliği yapıyoruz. Hem derinlemesine temizlenecek cildin hem de cilt kalitesine artı sağlayacak, katkı sağlayacak.
Cilt yatırımı işlemlerine geçiliyor ve oksijenli suyla temizlenen cilt siyah noktalardan da arındırılıyor.
Dermapil cihazıyla ön temizleme işlemimiz bittikten sonra dermabrazyon aşamasına geçiyoruz. Dermabrazyon aşaması da cildin yüzeyinde birikmiş olan keratin tabakayı kaldırmak, cildi bakıma hazırlamak için uygulanır. Bir nevi peeling diyebiliriz aslında.
Keratin tabaka temizlenerek cilt bakıma hazır hale getiriliyor.
Ön temizleme işlemimiz de bittikten sonra şimdi sıra solüsyonlarımızda. Çok daha fresh hissedeceksin Gülcancığım şu anda.
Evet.
Harika olacak. Vakum işlemine geçiyoruz. Bu aşamada 5 ayrı serum kullanıyoruz. İlk serumumuz derinlemesine cildi temizliyor, arındırıyor. İkinci serumumuz cildin daha parlak görünmesini sağlıyor. Üçüncü serumumuz yine derinden cildi temizliyor, sebum dengesini sağlıyor. Dördüncü serumumuz anti-aging özellikte bir serum. Beşinci serumumuz da cildi nemlendiren, dış etkenlere karşı koruyan yine antioksidan deposu harika bir serum. Tüm bu serumları şimdi Merve Hanım Gülcan Hanım'a uyguluyor. Işıl ışıl bir cilt elde etmek için.
Uygulanan 5 farklı serumla Gülcan Hanım'ın cildi hiç olmadığı kadar taze bir görünüme kavuşacak.